Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün satranç oynayacağız. Satranç. Evet, yanlış duymadınız. Satranç. Ama abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar tam şu, şurada bir yerde. Abone olmayı unutmayın ama like tuşu da şu aşağıda. Zil de orada, like. Abone de burada bir yerde işte. Ee, beyaz oldu. Birader ben siyah olayım ya. Siyah. Evet. Beyaz oldu. Birader ben siyah olayım ya. Siyah. Evet. Önce oynadı. Ben buraya oynuyorum. Bir dakika, şimdi plan yapıyor. Piyonu korumak lazım. Veziri çekti ve şah çekmek istiyor. Mat yapmak istiyor. Mat. Mat yapacak da. Hadi çektim, vezirine yol açtım. Bakalım ne yapacak. Vezirimi yedirtiyorum. Yemedi. Tam vezir yedim. Birader. Bu acaba biraz kafayı yemiş mi ya? Abicim bak tüm her şeyini yiyorum birader. Bu bana bir şey yapmıyorsa. Oo, adamın her şeyini yedik ya, oldu mu? Birazdan mat olur bu. Senin sıra. Bak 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 çakala bak. Abicim sen saf mısın? Direkt aşağı oynasa ya. Her şeyini yiyorum, ne oldu? Ne oldu, her şeyini yiyorum. Bir dakika, filme yol atacağım çünkü rok atacağım. Ona rok atmam lazım. Dur bekle, filme yol açtım buradan. Rok açtım. Biliyor musun roku? İnşallah yer değiştirin hadi. Hadi birader, yer değiştiremiyorsunuz. Abi yer değiştiremiyorsunuz mu be kuleyle de? Ya birader bu hile ama ya. Kuleyle yer değiştiremiyorlar. Aa, rok atamıyor bunlar. Abicim ayvayı yedik, rok atamıyorsa. Şah, şah oynuyor. Şahını oynuyor. Şah kullanmaya başlıyor şu an. Rok at hadi. Rok istiyorum bana. Rok lazım bir tane ben. Bir dakika, bunu rok atabiliyor mu? Şuna rok atabiliyor mu? Hadi yer değiştirin. Birader yok, yer değiştirmiyor bunlar. At oynuyorum. Evet. Kule. Kulelerle savunacağım ben şahımı. Onun hiçbir şeyi. Bir dakika, bir veziri alalım. Vezir öldü çünkü. Veziri alalım yavaştan. Hop yedim. Evet. Vezir geliyor hemen. Ama bana olmayı unutmayın ha. Yakalıyorum. Yakalıyorum. E abicim bunun hiçbir şey kalmadı ki. Bu öldü bile. Ah.
Dur, hep vezir yapıyorum. Tamam. Şah. Şah oldun. Üç kalem var. Üç kaleli roku deneyeceğim. Üç kaleli rok. Yo, istemiyorum ben. Kabul etmiyorum ama özür dilerim. Ya hayır. Evet, kabul ediyorum beraberliğini. Yeni oyun. Ya İzin verme. Bize bildirim göndermesin. Abicim, beraberlik teklifini bu sefer kabul etmeyeceğim. Ne yapacağını görsün. Böyle olur. Abicim bak. Kuleyi ileri vezirime yol açmak vezirime yol açtım. Şahı korusun vezir. Bir piyonu yiyelim. Piyonu da yiyelim. Alalım adamın piyonlarını. Şah. Veziriyle yedi bak. Vezir hamlesi yaptı. Bir dakika. Veziri hamleyi öne çekti. Vezir çaprazlamasına çekti pardon. Yiyeyim ben. Ya adamın şeyini yiyecektim. Kulesini yiyecektim ya. Aptalım bildiğin. Bildiğin aptal oldum ya. Abi bir beleş fil ver bana. Beleş fil ver diyorum, o ne yapıyor? Vezir korunuyor. Veziri koruyoruz atla. Ee, bir dakika, çatal hamlesi yapmamız lazım ona. Bir dakika, atı öyle bir yere almalıyım ki çatal olması lazım. Yok ya. Bu at olmadı, belki şu atla çatal olur. Belki atla çatal deneyebiliriz. Çatal iki yanlı bir şey. Bir dakika abicim. Fili çek. Şah atla şah çekti. Atı verdi, beleş at verdi.
Benimkini dolaba koy.
Birader bekle, beleş atını yedik adamın. Ya kuleye bak nereye koymuş. Fille kuleyi koruyor. Aşağı indirmedi. Kalp atış sesimi bile kendi ağzımla yapıyorum ya. Yeme. Hiç aynen hiçbir şeyimi yemiyor. Şah bir gitsene. Ya aşağı git, niye oraya gittin? Ha, kuleyi ver bana. Beleş kule. Şimdi piyonu götürmemiz lazım. Buradan piyonu götürebilirsek çok iyi olur. Ama orada piyon yok. Üzgünüm. Bir dakika, ben bu adamın her şeyini yiyeceğim abicim. Vezirim yemez inşallah. Abi. Kulesi var ya. Piyonu savunamıyor. Piyonu savunamıyor. Piyonu devre dışı bıraktı. Bir dakika abicim. Kuleyi getireceğim şuraya.
Vezir yukarıda. Vezir yukarı savunuyor. Bu kuleyi böyle getireceğim. Amacım belli zaten. Çektim. Bekliyorum, oynamış. Ben direkt senin filiyim bir kardeş. Aa! Abicim! Kule yanlış yer. Aa, yukarıya çektim. Evet! Zafer bizimdir. Zorlaştı. Bir dakika abi, çıkabilir miyim? Oyna. Ya abicim ben beyazlı olmak istiyorum. Hayır. Kolay bir beyaz. Ben beyazım. Ne oldu? Ben beyaz olacağım. Ne yapacak? Ne yapacak şimdi? Aa, vezir kullanıyor ya daha en baştan. Ya abicim. Dur, piyon savunmamız lazım vezirle. O piyonu en karşıya kadar götüreceğiz. Bu at da ölür. Aa, hemen atını oynuyor. Öncekinde böyle değil arkadaşlar. Önce direkt yediriyordu. Öncekinde direkt yediriyordu. Her şeyini öldürüyordum. Abi bir dakika, şah filmi yemeyi planlıyor. Ama ben yedim. Ver şah. Film getirdim. Ha, fili getirdi. Fili buraya çekeceğim. Çekersen beni yer. Fili var burada ya. Hadi ya. Aptal ya. Yemiyor bir türlü. Abicim bir yemeli mi? <laughs> Oh my gosh, it's crazy. İngilizce mi konuştum? Galiba. Bak yiyecek o kulesiyle. Yo yo, oyunu yeniden değil, geriye al. Heh. Heh, buraya al. Şah şah. Ya çektiği şaha bak be. Abi. Hadi yiyorsa ye lan. Abicim yaptığı hamleye bak. Çek. Çek. Ye buyur. Aa, yemedi, şaşırttı beni. Çektiği şaha bak. Abone olmayı unutmayın bu arada. Piyano nasıl yana oynayabiliyorum? Aa, yedim, doğru. Piyon çaprazlamasına yiyordu. Man.
Mat olacaksın. Hop kuleye de kuleye çalar Baba Pro. Baba Pro bak adam ol. Aşağı oynamasını engelleyeceğim ama o piyonu yemem lazım. Ya koyduğu hamleye bak ya. Ben bunlar beni öldürür. Şahmat gelir birazdan, mat olur. Yukarıya vezir çektim. Vezir buraya geldi. Buraya da vezir çek. Oraya mı çektin? Abi rok atamıyor muyum ya? Al ye atı. Senin olsun. Bir dakika, rok at. Rok at. Evet rok at. Nasıl atıyorsun? Rok atamıyor. Rok atsaydı çok güzel olacaktı. At. Hadi rokunu at artık ya. Atmıyor. Yer o. Geri al. Onu yersem şah ile beni yer. O yüzden onu buraya çekeceğiz. Ve öldü. Mat oldu. Arkadaşlar burada mat oldu. Yani kaybetti. Hiçbir yere oynayamıyor. Bu videodan da bu kadar olsun. Bye bye.